İsviçre'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir konu işleyeceğiz. Bu konuya geçmeden önce hepinizin yeni yılını kutlamak isterim. Uzun zamandır YouTube üzerinden gerçekten çok sayıda mesaj geliyor. Bu mesajların içerisine baktığım zaman insanların daha çok merak ettiği konulardan video içeriği üretmeye çalışıyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar herkes istiyor İsviçre'ye gelip İsviçre'de yerleşmeyi, yerleştikten sonra çalışmayı, yani belirli düzenli bir hayat kurmak istiyorlar. Bununla ilgili neler yapabilecekleri hakkında bilgi almak istiyorlar. Bunlara baktığım zaman için, yani tam detaylı baktığımda da arkadaşlar İsviçre'de iş imkanları, aranan meslekler, İsviçre'de hangi alanda daha çok işçi lazım ve hangi işçileri alıyorlar? Bu gibi şeyleri konuşacağız. Tabii ki İsviçre'de de Türkler ne iş yapıyor arkadaşlar? Hani Türkiye'den gelen insanların nelerle uğraştığını, ne gibi işlerde çalıştığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoyu çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Zaten e, biliyorsunuz birçok videomuzda bunları açıkladık ama tek bir videoda bunların hepsinin detayını vereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar İsviçre'de iş imkanları gerçekten diğer Avrupa ülkelerine göre kıyaslarsanız İsviçre çok işçi almıyor. Niye derseniz İsviçre almış olduğu işçilerin çok kalifiyeli olmasına bakıyor. Diyorlar ki ben eğer bir işçi alıyorsam şayet ben bu işçiden en iyi verimi almam gerekiyor. Yani dilini bilmesi gerekiyor. Birkaç farklı dil konuşması gerekiyor. Alanında diplomalarını yapmış olması gerekiyor. Satışta da çalışsanız, üst düzey yönetici de olsanız fark etmiyor. Tabii bunlar biraz da duruma göre değişebiliyor. Bazı işverenler daha çok e, istiyor, bazıları daha çok az istiyor. Hani bunlar tamamen özel sektör olduğu için İsviçre'deki çoğu işveren ona göre de değişiyor. Yani herkesin kendi inisiyatifine, kendi iş yerinin kalifikasyonuna göre değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar İsviçre'de dediğimiz ülke maaş olarak çok zengin bir ülke. Yani maaşını gerçekten iyi veriyor insanlar ve bunun karşılığını da insanlardan tabii ki istiyor yani. Şimdi İsviçre'de aranan meslekleri size demeyeceğim. İşte restoranda çalışıyorsun alabilirler veya e, satışta çalışıyorsun alabilirler değil. Size başlıklı temalar vereceğim. Onlardan kendi ne iş yaptığınızı o şekilde çözebilirsiniz. Burada iş bulabilir misiniz gibi kendi değerlendirmelerinizi kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar İsviçre'de dil bilmediğinizi varsayıyorum. Ondan sonra diplomalarınızın olmadığını varsayıyorum. Çünkü hani dil ve diploması olan insanlar bu konuları Almanca'da girip sitelerden araştırabilir ve detaylı bir şekilde bunları elde edebilir, bu bilgilere ulaşabilir.
Bu gibi bu tip insanlar, hani bu tip kategoriye giren insanlar diyeyim daha doğrusu, İsviçre'de yapacakları iş arkadaşlar çok da aman aman işler değil. Ortalama beden gücü gerektiren ve insanlarla pek fazla kontağı olmayacak işlerde çalışabilir insanlar. Hani nasıl diyeyim, lojistik yapabilirsiniz. Hani bedenen çalıştığınız için öyle çok aman aman bir şeyleri anlatıp anlaşılma durumu olmadan. Ondan sonra satışta çalışabilirsiniz. Satış dediğim hani marketteki kasa, kasalarda çalışabilirsiniz. Hani ondan sonra postanelerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi ben de zaten şu anda biliyorsunuz takip edenler, ben dili daha iyi öğrenebilmek için marangoz işi, yani bedenen yapmış, yapılacak olan bir işte çalışıyorum. Ondan sonra hani İsviçre demir yolları olabilir. Bu şekilde bedenen çalışabileceğiniz işler. Bunlar sizi burada bekliyor olacak arkadaşlar. Peki şimdi şöyle söyleyeyim size, İsviçre'de iş bulmak zor mu? Şimdi İsviçre'de arkadaşlar gerçekten biraz zor. Niye biliyor musunuz? Adamlar çok şey istiyorlar. Diyorlar ki ben seni alacağım ama senden nasıl yararlanacağım? Mesela benim kendi üzerime konuşursak ben sağlık mezunuyum. Sağlık çıkışlı üniversiteden mezun oldum. Adam bana diyor ki ben seni işe alırım. Kaç tane iş görüşmesinde bunu bana söylediler. Senin hemşire diplomanın olması gerekiyor. Bunu sorduğumda ya Türkiye'de tamam hemşirelik diploması var ama bunun karşılığı olarak da mesela diyalizde yaptım ben. Diyalizde çalışmak istiyorum ve siz diyaliz merkeziniz için istiyorsunuz. Adam diyor ki hayır diyor, biz hemşire istiyoruz. Gerektiği zaman acil serviste, gerektiği zaman müşterinin evinde, gerektiği e, müşteri dediğim özür dilerim hastanın evinde, gerektiği zaman işte içeride dışarıda seni her türlü etinden sütünden kemiğinden yararlanacağım. Yani bunu bu şekilde şart koşuyorlar. Çünkü hemşire biliyorsunuz her temel düzeyde eğitim aldığı için ister istemez birçok şeyi biliyor. Ben mesela diyaliz bölümünü bitirdiğim için bir hemşirenin yapacağını ben yapamam mesela. Bu gibi şeyleri adam istiyor yani. Siz eğer ki bu böyle bir düşünceniz varsa, İsviçre'ye gelme gibi bir düşünceniz varsa bunları bilin diye söylüyorum arkadaşlar. Maaş konularına girmeyeceğim çünkü niye biliyor musunuz? İsviçre'de çok değişik durumlar var. Bunların hepsini size sıralayamam. Eğer maaşlarla ilgili mesleklerin aldığı maaşları da e, gelmesini istiyorsanız ayrı bir detaylı bir videoda yorumlara yazın. Sizlere bu konuda da elimden geldiği kadarıyla anlatacağım. Şimdi İsviçre'deki Türkler ne işlerde uğraşıyorlar, ne iş yapıyorlar? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani açıkladım aşağı yukarı size. Yüksek eğitim seviyesi gerektirmeyen bedenen ve Standart işlerde çalışıyorlar. Hani yüzde ellisi fabrikalarda, geri kalanları işte dediğim gibi servis ve satışlarda çalışıyorlar. Tabii ki yüzde beş ve yüzde on aşağı yukarı bir oran var arkadaşlar. Bunlar çok üst düzey yerlerde çalışabiliyorlar. Aynı şekilde Kürtler de, yani Türkiye'den gelmiş insanlar, Lazlar, yani Karadeniz'den gelmiş veya Ege kısmından gelmiş tanıdığım çok iyi ve değerli insanlar da var. Mesela bir tanesi Swisscom'da çalışıyor. Çok iyi bir düzeyde. Ondan sonra biz mesela çok uzağa gitmeyelim. Benim bir tane e, kardeşim var. Bir tane değil, bir, birkaç tane kardeşim var da. Ka- kardeşimin çalışmış olduğu yerde Türk yöneticiler de var. Mesela onlar da çok üst düzey çalışıyorlar ama hani onlar böyle geldikleri gibi şıp diye o işe girmemişler. Onlar belirli bir seviyede benim gibi ezilmişler. Herkesin ezileceği gibi. Ondan sonra dillerini öğrenmişler yavaş yavaş. Dil öğrendikten sonra bu konuyla ilgili diplomalarını yapmak için okula gitmişler. Okuldan sonra onların kendi kurum içerisinde bulunan sınavlara girmişler. O sınavla yani bu uza, uzuyor, uzuyor da gidiyor yani. Diyebilirim ki size bir insan bir yönetici iş yerinde olabilmesi sisteme uygun ortalama bir üç beş yıldan aşağı sürmez ve biraz da kişinin kendisiyle alakalı ve girişken olması gerekiyor. Bunları mesela üst üste koyduğumuz zaman arkadaşlar, siz buraya gelmiş olduğunuz zaman ilk etapta yapacağınız işler aşağı yukarı belli. Ha, diyebilirsiniz ki İsviçre'de gerçekten çok sayıda sağlıkçı aranıyor, sağlık personeli alınıyor. Alınmıyor değil arkadaşlar. Evet, bildiğiniz doğru ama emin olun ki ben de bu hayallerle yurt dışına gelmiştim. Bana da dediler ki İsviçre sağlık açısından çok iyi, çok iyi de maaşlar var. Evet doğru ama bir doktor olarak da gelseniz, bir e, doktor yardımcısı olarak da gelseniz veya işte farklı bir statüde de gelseniz adamlar sizden bir diploma değil de birkaç tane daha diploma isteyebiliyorlar yanına ek olarak. Benim şu ana kadar iş yerlerine yazmış olduğum bütün hemen hemen diyebilirim ki iş başvurularında bana verdikleri cevap senden daha iyisini bulduk. Hani güzel bir şekilde, kibar bir şekilde iletiyorlar. Çünkü niye? Adamlar dili biliyorlar. üç dört tane diplomaları var. Sistemi biliyorlar. Hani siz olsanız siz de aynısını yaparsınız. Neden yani böyle olması gereken var ki? Niye böyle olanı seçeyim ki? Sonuç itibariyle aynı maaşa gelecek. Belki yurt dışından geldiğim için ben belki biraz daha çalışırım. Hani maaş konusunda biraz daha böyle oluruz onunla ama Fark etmiyor arkadaşlar. Adam diyor ben bu adama, bu personele istediği maaşı veririm. Tabii karşılığını da isterim. İsviçre'de iş imkanları aşağı yukarı bu şekilde arkadaşlar. Belli umutlarla, belli hayallerle gel-, gelmeyi düşünüyorsanız eğer bu söylediklerimi bir göz önünde bulundurun, ona göre gelin. Hiç demeyin ya A iki seviyesi, A bir seviyesi, B, B bir seviyesi deki diploma işime yarar. Benim diplomam orada geçerli. Ben diplomaya denkliği yapmak için de birçok çaba gösterdim. Dil B bir seviyesinde olmasına rağmen hala yetersiz bir seviyede. Hani bayağı bir zorluğunu ve sıkıntısını çekiyorum. İnşallah bunları da aşıp üstesinden geleceğiz. Sizinle beraber biliyorsunuz takip edenler hemen hemen her haftada, her iki haftada bir, üçüncü haftada bir videolarımız geliyor sizlere. Hayatımızda yaşadıklarımızı, her şeyi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki benim yaşadığım hayal kırıklıklarını siz yaşamayın arkadaşlar. Bu konuda da bir takip ederseniz sizlere çok teşekkür ederim. Çok minnettar olurum. Bir sonraki videoda eğer maaşların gelmesini istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek için güle güle.